Günler gibi gece bitmez, gündüz bitmez.
Soldayım.
Arttırma tempoyu, geçme.
Bisikletler sağ tarafa lütfen. Bisikletleri sağda park ediyoruz.
Çok yavaş.
Bisikletleri sağa alalım lütfen. Bütün bisikletler sağ.
Göbeklitepe'yi keşfeden Klaus Schmidt'in ölüm yıl dönümüyle nedeniyle yapılmış olan bir etkinlik. Bu anlamda iki bin on dokuz yılından beri Klaus Schmidt'in izinde Göbeklitepe'ye pedal, pedallıyoruz etkinliği yapmaktayız. Göbeklitepe yılı vasıtası, vesilesiyle başlamış olduğumuz bir etkinlikti. Bu sene dördüncüsünü yapıyoruz. Gelecek yıllarda da bunu daha da büyüyerek devam edeceğiz. Çünkü ilk başladığımız zaman çok az sayıda bisikletçiyle yapıyorduk bu etkinliği. Bu yıl yüz elli sayısına ulaştık. Gelecek yıllarda etkinliğimizin e, ulusal çapta yayılması, hatta uluslararası niteliğe yayılmasıyla alakalı planlarımız da var. Bu anlamda aslında Urfa'nın e, Klaus Schmidt'e olan, Göbeklitepe'ye olan sevgisini ve vefasını da gösterme adına ben güzel bir etkinlik olduğunu düşünüyorum.
Şanlıurfa'da kendisinin yaşadığı evden hareket ederek yüz elli bisikletçiyle Göbeklitepe Ören yerine çıktık. Ee, Şanlıurfa Valiliği'nin e, bünyesinde Turizm İl Müdürlüğü, e, Şurkav, e, Şanlıurfa Bisiklet e, Kulübü, Göbeklitepe Bisiklet Kulübü'nün e, işbirliğiyle gerçekleştirdi. Bu sene dördüncüsünü yapıyoruz.
Tamam mı?
Bugün yaklaşık yüz elli bisikletçi ile Göbeklitepe e, turumuzu düzenledik. Klaus Schmidt'i anma etkinliklerinin dördüncüsü düzenleniyor. Biz önümüzdeki sene, Mehmet Başkanımın söylediği gibi önümüzdeki sene bunu Türkiye çapında, hatta ulusal, uluslararası çapta düzenlemeyi planlıyoruz.